Aa Seher Hanım, yine bana haber vermeden girişmişsiniz. Vallahi yakında sana ihtiyaç kalmadı deyip kapının önüne koyacaksınız beni diye korkuyorum.
Fatma, olur mu öyle şey? Sen bu evin emektarısın, demirbaşısın. Kimse sana bir şey yapamaz, merak etme.
Olsun, ben yine üzerime düşeni yapayım da.
Fatma, biz bunu hallederiz. Sen kurutma makinesi durduysa çamaşırları ütüle.
Ben buna yardım edeyim, onu da hallederim.
Fatma, ben ne diyorsam sen onu yapsana hadi.
İyi, peki. Öyle olsun.
Abla sen ne demek istedin? Yani Zeynep'le ilgili akıllı, düzgün bir kız derken ne demek istedin?
Aslında sana anlatmayacaktım ama... sen yine de Emre'ye belli etmemeye çalış. Ha sonra ya niye bu kadar karışıyorsunuz diye gönül koyabilir. Bak şimdi, bunlar kavga etmişler. Ben de bir punduna getirdim. İkisini de kafeye çağırdım. Orada bunları barıştırdım. Ha küs kalmalarına gönlüm razı olmadı. Bu Zeynep Emre'ye çok yakışıyor. Hayırlısı olsun ama Emre bu kız hakkında giderek ciddi şeyler düşünmeye başladı galiba. Ne oluyor Arzu?
Benim dışarıda işlerim vardı. Geç olmadan halledeyim de geleyim abla.
Efendim?
Aslı ne yaptın?
Ya inat ediyor, çıkmak istemiyor. Hala uğraşıyorum.
Aslı bak, bir yolunu bulup muhakkak bu işi halletmen lazım. Benim için çok ama çok önemli. Sen benden hiç bahsetme. Bir yolunu bulup evden çıkar, gerisini ben hallederim.
Tamam, elimden geleni yaparım. Ya onda öyle bir keçi inadı var ki. Neyse sen merak etme. Olmadı zorla çıkarırım.
Hayırdır? Kendini böyle mi sakinleştiriyorsun?
Ne yapayım? Hala o kadar kızgınım ki. Aklıma geldikçe...
Yapma ama böyle. Bak sana ne diyeceğim. Bugün bizim iş yerinin bir pikniği var. Ya pek kimseyi tanımıyorum diye gitmeyecektim. Ama eğer sen istersen birlikte gidebiliriz. Hem senin için de biraz değişiklik olur.
Aslı ben mümkünse pijamalarımı giyip haftalarca yataktan çıkmamayı düşünüyorum. Sen de gelmiş bana ne diyorsun?
Ama öyle olmaz ki. Hem başına küçücük bir şey geldi diye hayata mı küseceksin?
Küçük mü? Yapma Allah aşkına. Senin sevgilin göz göre göre sana yalan söylese sen ne hissederdin? Nasıl düşünürdün acaba?
Önce bir sevgilim olsun. Sonra yalan konusunu düşünürüz. Hadi ama somurtup durma. Gül biraz. Hadi biraz gül lütfen. <laughs> Hadi ya lütfen. Ya hayır böyle değil. Daha içten. Daha samimi.
Hiç içimden gelmiyor Aslı ya.
Ama sen böyle yapınca ben çok üzülüyorum. Biraz hava alırız hem. Hem belki de benim kısmetim bu pikniktedir. Senin canın sıkkın diye ben kısmetimi mi kaçırayım?
Tamam tamam üzülme. Gideriz. Yalnız çok kalmam, haberin olsun.
Canım benim ya. Göreceksin bu piknik ikimize de çok iyi gelecek. <laughs> Hadi sen kalk hazırlan.
Dur şunu bitireyim bari.
Ya ben hallederim. Kalk hadi hazırlan. Kalk.
Aa, aa.
Hadi git giyin hadi hadi hadi. İnan bana pişman olmayacaksın.
Hülya!
Vedat. İnanamıyorum.
Vedat. Ama işte sakallar falan biraz yaşlandım tabii. Fakat sen hiç değişmemişsin.
Yok canım. Zaman ikimiz için de geçti, öyle değil mi?
Bir an seni görünce böyle gözlerime inanamadım. Dedim herhalde zihnim bana oyun oynuyor. Ee, doğru olup olmadığını görmek için koştum peşinden. İyi ki de koşmuşum.
Öyle mi? E, gördün işte. Hoşça kal.
Aa dur lütfen, lütfen.
Yani bu kadar zamandan sonra söyleyeceğin tek kelime bu mu?
Ne söylememi bekliyorsun Vedat? E sen de söyledin ya işte bunca zaman sonra söylenenler ne işe yarar ki?
Olsun yani ne bileyim. Hani belki otururuz konuşuruz. <laughs> Herhalde bana ayıracak birkaç dakikan vardır.
Yapma ne olur Vedat. Bunun bir işe yaramayacağını ikimiz de biliyoruz.
Tamam. Git. Git tabii. Yalnız bu kadar zamandır aklımı kurcalayan tek şey var. Yaptıklarına değdi mi? Neden hiç haber vermeden gittin? Ha?
Bunca yıl sonra ne önemi var ki?
Var Hülya. Çok önemi var. Ben yıllarca kendime bu soruyu sordum. Ben ne yaptım dedim. Yani hiç değilse şimdi söyle. Neden beni terk ettin? Neden hiçbir şey söylemedin? Hülya ben ne yaptım sana?